Merhaba arkadaşlar, bugün ya annemle babamla ablamı şelaleyi göstereceğiz. Bunun %20'si benim, %60'ları, 60'ı onların. Şimdi size burada ne var? Kedi tırnağı var. Ne vardı başka?
Festikan var.
Fesleğen var. Başka?
İşte var.
Tamam, var da var işte arkadaşlar. Gelin. Burada bir de böyle burada.
Burası neresi? Bahçeniz mi sizin?
Evet. Bunlar bunun türü ne?
O tavşan kulağı.
Tavşan kulağımız var burada. Şuna.
Kaktüs çeşitleri onlar.
Evet, kaktüs çeşitleri var bu ne?
Onlar da festikanlar.
Fesleğenler. Normalde burada bir tane
Peki bunu neyle yaptınız?
Ne?
Şelaleyi.
Burada tuğlalar var. Bir de burada şey var.
İçinde neler var? İçinde neler var? Ne kullan?
Poşet var. Var da var işte. Var da var.
Yani atık maddelerle mi yaptınız?
Evet. Var da Atık.
Neler var?
Ne?
Su bidonları.
Var da var işte. Var da var. Allah ne verdiyse var işte. Poşet. Her şeyi var.
Ama çok güzel görünüyor. Çalışıyor mu peki bu?
Evet.
Çok güzel.
Bekleyin, hemen geliyorum. Arkadaşlar bunu dolduruyorum ve son sularını koyuyorum. Koyuyorum. Bitti arkadaşlar. Şimdi size tam halini göstereceğim. Hazır mısın? Kamera.
Ellerin kuru mu?
Evet. Hazır mısın kamera? 3. Allah. 2, 1.
Evet.
Bu montaj
Ne oldu? Ne oldu? Baba? Evet arkadaşlar. Şimdi daha ufak bir sıkıntı oldu. Şimdi hallettik. Evet. Son hali bu. Bakın buradan su akıyor. Bu niye böyle Ha? Niye böyle?
İşte aksın diye o şekilde.
Hayır, buradan niye akmıyor böyle?
Yan taraftan da biraz oyuk.
Babamın hayalindeki gibi olmadı. Ama yine de iyi. Bir dakika, şu suyu şey nerede? Bir dakika bakın.
Çok güzelmiş havuzlarımız.
Bu sizce su silahı mı değil mi?
Değil. Oyuncak diye düşünüyorum. Silah mı?
Şimdi bak.
Aa.
Bu silah.
İyi ki kardeşim görmedi onu. Yoksa şimdiye kadar kaç kez sizi ıslatırdı.
Allah. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir daha videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.